Allianz Motto Hareket nesne kontrolü oyunları devam ediyor. Bu oyunumda Demir bana yardımcı olacak. Oyunumuzun adı Alkışla ve Yakala. Kısaca oyunu size anlatmak istiyorum. Yine küçük bir parkur hazırladım. Yine bir başlangıç noktam var ve 3 tane ayrı ayrı hedefim var. Ve bu hedefler için belirlenmiş çeşitli hareketlerim var. Demir'den istediğim olabildiğince kısa sürede bu parkuru 2 kere tamamlaması. Demircim, hazır mısın? Hadi bakalım, başla. 3 kere alkışlıyoruz. Evet. Bravo sana. Koyup dönebilirsin. Evet, bir daha yapacaksın. Bravo. Bravo Demir. Bir daha yapalım Demirciğim. Evet, koy hemen yerine dön. Üçüncü setimizi de yapıyoruz. Ve bravo Demir. Oyunumuz sona erdi. Oyunlarla devam ediyoruz.